Hadi bakalım. Önceki gün 418 ve 428 oynamıştık. Kristal sandık gelmişti de. İçinden neler neler çıktı. Neyse, başka bir sandık açalım ve devam edelim. Şimdi ikinci sonumuz 356 idi galiba. Açılanlardan birine bakacağız. Yerlerden bir yer. Aa, bunu çekmeden önce oynamıştım. Bakalım ne olacak. Klasik zırh değildi. Ama neyse. Benim klasik zırh var. Bunda unda zırh var. Acaba mağazada bir güç kullansam mı? Neyse, aklımı vermem buna. Nerede oldu? Heh, dur dur. O şey yerinde de ondan. Dur şuraya çekelim şunu. Tamam, iki adet Spartan alalım. Klasik maksimum derece. Ne? Altın Spartan mu? Şaka mı? Bu şaka mı? Ohoy. Arkadaş, maçta 500 altın şey, hey, oyun parası olarak 300 şeylik tek bir şey geldi. Bunun parasını 30 gecede kazanıyor. Ohoy. Yaşadık. Güzel bir şey. Sadece mızrak çıkma süresi değişmiş. Şaka mı bu? Ohoy! Bu ne? Şunu da atağa geçirelim. Ohoy! Bunlar ne? Artık kule. Hey, ne yaparız? 1200. Uy! Bu neymiş ya?
Atak atak. Şunun mızrağını bir yenileyelim. Heh, mızrağı yenilendi. Of. Neymiş ya? Şimdi kuleye bir darbe daha atalım. Daha Sword'larda geldi. Hadi. Uy! Bu neymiş ya? Uy! Uhuy! 356'yı ne çabuk bitirdik. Normal Spartan yerine altın Spartan geliyor. Yuhui! Yok artık yani. Neyse, sonraki videoda görüşürüz.